O true, true.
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 Senin ve benim için dilek diler o true, true. Gökkuşağı krallığı.
Dilek kalbi oyu.
Hadi kolaysa yakala True.
Tam arkandayım Kral Gökkuşağı.
Bin hoplayan limon aşkına True, bu ne hız? Ama gök ışığı hızına ulaşabilir misin?
Süper bulut hızı Kümilo. Daha hızlı, daha hızlı. Ağaca dikkat.
<laughs>
Evet.
Müthiş bir bulut uçuşuydu.
İşin çoğunu True yaptı. Ona şampiyon gibi tezahürat yaptım. Değil mi arkadaşlar? Size sordum.
Evet doğru diyorsun Bartleby. Neyse Dilek Kalbi oyunda fazla kalmayacağım. Öğlen piknik için tam vaktinde burada olurum.
Ve biz her şeyi hazırlamış oluruz. Sana iyi dilek arayışları Kral Gökkuşağı.
Hoşça kalın. Ve biz dilek tutarız, dilek kalbi oyunda, dilekler büyür, kocaman olur.
Bir sürü leziz yiyeceğimiz var. Çubuklu şekerler, rulo pastalar, acı biberler, mangolu paylar, al al kirazlar, muhteşem tartlar, meyve suları ve...
Evet, en sevdiği şeyi de getirdim. Balıklı yumuşak krakerler.
Balıklı yumuşak krakerler mi? Teşekkür ederim True. Sarılalım. Sen, ben ve yumuşaklar.
<laughs>
<laughs> Bunlar mutluluk gözyaşı.
Bartleby.
Oo, merhaba Raki. Birkaç dilek almaya gidiyorum. Bana şans dile. Aa, ben şanslı bir kralım. Burası dileklerle dolu bir yer. Söyleyin bakalım kim benimle dilek ağacına gelmeye hazır? Aa, peki endişelenme. Bir sonraki ziyaretimde tekrar konuşuruz. Oh, ama sen ne kadar enerjiksin. Benimle gelmeye hazır görünüyorsun. Harika. Orada neler oluyor? O, bu bitkiler kurumuş ve solmuş. Acilen suya ihtiyaçları var ama burada hiç su görmüyorum. Hemen biraz bulmalıyım. Su damlaları. Harika. Bu bir, iki, üç.
Aa, balıklı krakerler, balıklı krakerler. Ben siz olmadan nasıl yaşardım? Yaşayamam. Kesin bilgi.
Nasıl? Yeti değil mi bu?
<laughs> Krakerlerinden istiyor galiba.
Ah, o zaman bir kere daha düşünsün. Bu piknik sepetini 9 canımla birden koruyacağım. Hop 2, 3, 4. Hop 2, 3, 4.
Merak etme Bartleby. Gökkuşağı kralı her an dönebilir. Her an dönebilir.
Ve bu da 177. damla. <laughs> Bu şimdilik işimizi görür. Aç ağzını. Daha mı istiyorsun? Oo, bak bu olmadı işte. Bu gidişle çiçekler için yeteri kadar su toplayamayacağım. True ile iletişim kurmalıyım. True, yardımına ihtiyacım var.
Hop 2, 3, 4. Hop 2, 3, 4. Hop.
True, yardımına ihtiyacım.
Ah, Kral Gökkuşağı bir şey mi oldu?
Acilen biraz.
Bu nedir? Daha önce hiç duymadım.
Mesajı net bir şekilde duyamıyorum.
Daha net konuş. Lütfen.
Buraya hemen su, dev bitkiler. Asla çıkamayacağım. Yardım edin.
Evet, seni duymak için de bize yardım lazım.
Hay aksi, bu kötü oldu. Anlaşılan kralın başı dertte Bartleby. Gidip daha yakından bakmalıyız.
Evet, bir dakika. Yani mağaraya girerek mi? Yani içeri girmek mi? Ben mağaraları pek sevmem True.
Sebebi biraz karanlık olmaları mı?
Biraz değil, çok karanlık olmaları.
Yakaladım seni.
Ah, teşekkür ederim True.
Bu işi yalnız yapamayacağız. Biraz dilek yardımına ihtiyacımız var.
Katılıyorum, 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 katılıyorum.
<laughs> Kümilo! Merhaba Kümilo. Bizi dilek ağacına götürmeye hazır mısın? Hadi o zaman gidelim. Merhaba dilekler.
Merhaba True Bartleby.
Merhaba Si. Dilekler üzerine mi çalışıyorsun?
Evet, bütün gün fısıltı dileğiyle meraklı dileği dinleyip hangisinin daha sessiz olduğunu öğrenmek için buradaydım.
Peki hangisiymiş?
Ben de bilmiyorum. Çıtları bile çıkmadı.
<laughs>
Sana nasıl yardımcı olabilirim True?
Kral Gökkuşağı dilek kalbi oyuğuna dönünce yesin diye bir piknik sofrası hazırladık ama hala gelmedi.
Ha, evet, orada başı dertte. Orası karanlık ve çok korkunç.
Başı dertte mi? Kralım mı? O zaman sakin kafayla düşünelim ve hep birlikte bir çözüm bulalım.
Vay canına!
Başı ne tür bir belada?
Onunla yüz balonuyla iletişime geçmiştik.
Ama mesajı hep bozulup <laughs> durdu.
Evet, sadece suya ihtiyacı olduğunu duyabildik. Sonra dev bitkiler hakkında bir şeyler söyledi.
Dev bitkiler, dev! Ve sonra yardım alamazsa hiç çıkamayacağını söyledi.
Olamaz, bu çok kötü. Hemen yanına gidip... Siz gidip onu kurtaracaksınız, değil mi?
Evet, ama ona ulaşmak zor olacak. Mağara çukurlarla dolu. Bu yüzden onları geçebilmek için dilek yardımına ihtiyacımız var.
Doğru söylüyorsun. Mağaralar gezinmek için çok tehlikeli olabilir.
Aynı zamanda karanlık yolun aydınlanması için bize dileklerin desteği lazım.
Kralın su bulmakla ve devasa bitkilerle ilgili bir şeyler söylediğini mi söylemiştiniz?
Su bulamıyorsa belki mağara tamamen kurumuştur. Bu durumda su bulmak için de dileklerin yardımına ihtiyacımız olabilir.
Peki, 3 dilek alma zamanınız geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. 1, 2, 3 dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Aa, iyi dilekler gelmiş True. Dilekopedya onlar hakkında ne diyor bir bakalım. İlk dileğin... Aa, işte burada. Adı Ilongi. Yürümek için yeterince esnek, güçlü bir dilek. Ama aynı zamanda birazcık yaylanır. O yüzden dikkat edin.
Yaylı şeylere bayılırım. Ne zaman sıçramam gerek asla bilemezsin. <laughs>
<laughs> Ve ışıldayan dileğin Voglow. Işığı çok parlak hale getirebiliyor ya da iyice sönükleştirebiliyor. Bu dilek aynı zamanda biraz korkak kedi gibi.
Hey, ben de öyleyim. Belki akrabayızdır.
<laughs> Ve son dileğin Squidzy. Son derece yapışkandır. Dokunaçlarıyla her şeyi yapabilir. Örneğin ulaşması çok zor yerlere ulaşabilir.
Squidzy bana mağarada su bulmam için nasıl yardımcı olur bilemiyorum. Fakat bir şeyler bulurum, bundan eminim. Kral Gökkuşağı'na yardım etmeye gidiyoruz. Bu dilekleri benimle paylaştığın için teşekkür ederim Dilek Ağacı.
<laughs>
Pekala, görüşürüz Zi. Yardımın için teşekkür ederiz.
Durun, bekleyin. Ben de sizinle gelmek istiyorum.
Ha? Sen dilek ağacını bırakmak mı istiyorsun?
Evet, Kral Gökkuşağı'nın benim de yardımıma ihtiyacı var. Ona büyük saygı duyarım. Dilekler hakkında bildiğim her şeyi bana o öğretti. Ama en önemlisi, kral bizim arkadaşımız.
Dilekler sensiz idare edebilir mi?
Bir şey olmaz, korkma. Birazdan döneceğim, tamam mı?
O zaman gidip krala yardım edelim.
Aşağı bakmazsan daha iyi edersin.
<laughs> Yumuşak yumuşak o.
İlginç.
Teşekkür ederim Kümilo.
Bu mağarada kaç tane derin karanlık çukur vardır sence?
Yüzlerce, binlerce, milyonlarca.
Yüzlerce mi? Binlerce mi? Bu çok fazla gibi. Ben biraz korktum sanki.
Bartleby, hepimiz mağaraya girmek zorunda değiliz.
Değil miyiz?
Hayır. Burada durması için birine ihtiyacım var.
Ben.
<laughs> Ve piknik sepetini koruyacak birine.
Balıklı yumuşak krakerlerimi o şeyden koruyabilirim. Ha, yetti. Kışt yeti, kışt.
Sana kolay gelsin Bartleby. Gitmeye hazır mısın Zi?
Hadi gidelim.
Dikkat et.
Oo.
Burası Bartleby'nin takıldığı yer.
Sağ ol True. Bak.
Çok iyi. Hadi bir göz atalım. Hey! Vay canına.
Aa, ne kadar hoş. Parlayan kristaller.
Kral Gökkuşağı, neredesin?
Hey True, bak. <laughs> Çok Z, bir Z. Çok Z, bir Z.
Çok true, bir true. Çok true.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim Zi.
Bak işte bu uçurum oldukça derin.
Bizi karşıya geçirecek müthiş bir dileğim var. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan İlongi. Ve dileği gerçekleştir. <laughs> İlongi, uçurumun karşısına geçmemize yardım eder misin? Ya!
Güzel atış.
Şimdi test edelim. İyi ve esnek. Üstelik sağlam görünüyor. Hadi.
Bak.
Bir dakika, Rocky bu. Mahsur kalmış.
Yardımımıza ihtiyacı var.
Bartleby'nin şaklatan tuzağını asla geçemeyeceksin. Gördün mü? Sesi duydum. Şimdi balıklı yumuşak krakerlerim hala taze mi bakma zamanı. Ah, yakalandın. Kim var orada? Yeti. Sensin biliyorum. İyi yakaladın. Hey dinle. Acaba sen... Piknik sepetini korumak sandığımdan daha zor olacak. Ama her balıklı yumuşak krakere değer. Bu çok zor. Çok zor bir iş.
Dayan Rocky.
True, küçük dostumuza nasıl yardım edebiliriz?
Benim bir fikrim var. Oraya sıçrayacağız ve Rocky'nin de aynı şeyi yapmasını sağlayacağız.
Aa.
<laughs> Karşıya doğru sıçramaya başlayalım. İşe yarıyor. Sıçramaya devam et. Hadi Rocky. Sen de aşağı atla. Korkma Rocky, yapabilirsin.
Bravo!
Teşekkür ederiz Zilongi. Çantaya girme zamanı.
Galiba bize teşekkür ediyor.
Ya, rica ederiz Rocky. Kral Gökkuşağı'na yardım ettikten sonra tekrar görüşürüz.
Burada neredeyse hiç ışık yok gibi True.
Endişelenme, ışık dileğim var. Zip, zap, su, seni seçiyorum. Uyan Voglo. Ve dileği gerçekleştir. Merhaba Voglo. Bizi ışıltınla hayrete düşürmeye hazır mısın? Ya, utanma lütfen, seni tutacağım Voglo. O ses de neydi?
Bekle, geri gel. Voglo, sorun yok. Şimdi çıkabilirsin.
Dilekopedya Voglov'un bazen korkak bir kedi gibi olabildiğini söylemişti.
Bu da o zamanlardan biri değil mi?
Sanırım öyle.
Si, sen de duydun mu? Voglo, işte buradasın. Korkmana gerek yok. Biz buradayız. Sana ulaşamıyorum. Zi, asanla deneyebilir misin?
Zıpla.
Sarılsam seni daha iyi hissettirir mi? Şimdi aydınlandık. Teşekkür ederiz Voglo.
Ve teşekkür ederiz Rocky.
Sen olmasaydın zavallı Voglo o çatlakta kalmış olacaktı.
Ha? Ne? Nasıl? Ne? Nasıl? Nerede? Bu kocaman yeti nasıl bu kadar hızlı dolaşabiliyor? 1, 2, 3 yeti mi?
Kralın mesajında gördüğüm o devasa bitkiler bunlardı Zi. Kral buradaydı.
Derin mağara yaprak kapanları mı? Genellikle su kaynakları vardır. Ama bunlar kurumuş.
Kral Gökkuşağı, bizi duyuyor musun? Şu upuzun bitkinin ağzında ne var öyle?
Aa, kralın asası değil mi o? Bu bitki kral gökkuşağını yedi mi yani? Hayır, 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 hayır.
Kral Gökkuşağı'nı yedi mi? Olamaz, çok korkunç. Ama bir saniye Zi. Biraz duralım ve düşünelim.
Kral gökkuşağından hala öğrenecek çok şeyimiz var. Ona saygı duyuyorum. Dilekler hakkında bildiğim her şeyi bana o öğretti. Üstelik kral bizim dostumuz.
Tatlı sarı sıcacık güneş adına başardınız arkadaşlar.
Onu öyle çok özledim ki şu an sanki yanımdaymış gibi sesini duyuyorum.
Zaten yanında duruyor Zi. <laughs> Tam burada.
Tekrar hoş geldiniz majesteleri.
Gelebilmenize çok sevindim. Herkesin yardımına ihtiyacım olacak. Bu bitkilerin ciddi anlamda suya ihtiyaçları var. Ve bulana kadar da buradan hiçbir yere gidemeyiz. Ne yazık ki bu minik su damlaları asamla toplayabildiğim tek suydu. Bu koca adam o kadar susamıştı ki asamı elimden höpürdeterek aldı. <laughs> Teşekkür ederim.
Bunu bir düşünelim. Eğer su damlaları tavandan düşüyorsa belki üzerinde daha çok su vardır. Ve Squeezy deliği biraz daha büyük yapabilirse o zaman daha fazla su çıkarabilir.
O zaman su sağanak yağmur gibi yağar.
İşte bu. Yorgun olduğunu biliyorum ama yukarıya ulaşmam lazım. Yapraklarından zıplayabilir miyim? Teşekkür ederim. Oo, <laughs> yaprakların çok esnekmiş.
Şimdi dilek yardımı zamanı. Zip, zap, zoo seni seçiyorum. Uyan Scootsy. Ve dileği gerçekleştir. Merhaba Scootsy. Şu damlayan yeri görüyor musun? Gitmeni istediğim yer orası. Ama galiba oraya ulaşamayacağım. Rocky, sen bana yardım edebilirsin. Daha önce yaptığım gibi bana doğru zıplayabilir misin? Oh, hey, bu benim aklıma bir fikir getirdi. Seninle beraber zıplarsak Scootsie'yi tavana koyacak kadar yükselebiliriz. Hazır mısın? No. <laughs> No! İşte oldu. Scootsy, şu damlayan yeri daha fazla su çıkarması için daha büyük bir hale getirebilir misin? Daha fazlasına ihtiyacımız var. Daha çok itmen gerekiyor Scootsy. Tekrar deneyebilir misin? Yapabilirsin Scootsy. Sana güveniyorum. Ah, işe yarayacak mı dersin? Evet, işe yaradı. Şimdi dön, dön, dön ve suyu ser. İşte böyle.
Aa, yağıyor, harika.
Sağ ol Scootsy. Şimdi çantaya geri dön.
Yaşasın! Huhu! Harika şelale gibi başardık.
Yaşasın. Harika, işe yaradı.
Su ikisi bitkilere su vererek harika bir iş çıkardı. Fakat sen beni burada nasıl buldun?
İlongi ve Voglov yolun çoğunda bizimleydi. Ama biz buralara kadar iyi dostumuz Rocky olmadan gelemezdik.
Harika iş çıkardın Rocky. Hadi şimdi pikniğimize geri dönelim.
Evet.
<laughs>
Nasıl?
Balıklı yumuşak kraker lezzetliliği.
Merhaba Bartleby.
Ah! Kral gökkuşağı. Sen dönmüşsün.
Döndüm evet.
Rulo pasta.
Oo, rulo pastaya bayılırım.
<laughs> Yeti'yi durdurmak istediğini sanıyordum. Yetileri. Ama pikniğimizi yalayıp yutmuşlar.
Merhaba.
Merhaba. Ne oldu?
Biliyor musun, aslında o kadar da kötü değiller. Ben de iyi bir pisicik olup onlarla paylaşayım dedim. Ayrıca aç kalmak ne demektir iyi bilirim.
Aa.
Sakıncası yok değil mi Kral Gökkuşağı?
Hiç sakıncası yok Bartleby. Başkalarına nazik olma karşılığında nezaket getirir. Değil mi True?
Doğru söylüyorsun Kral Gökkuşağı. Rocky, balıklı yumuşak kraker.
<laughs> Gökkuşağının renkleri gibi ne kadar da harika bir gün. Müthiş.